Selam arkadaşlar, hoş geldiniz kanalıma. Umarım herkes çok iyi, sağlıklı, mutlu, huzurlu, iyisinizdir. Dilerim böylesinizdir güzellikler, canlar. 8-14 Ocak haftası yükselen akrep, ay burcu akrep ve güneş burcu akrep olan arkadaşlarım için tarot açılımımızı bir başlatalım. Tarot açılımımız ne yönde çıkar ise o yönde size mesajlarınızı iletmeye çalışacağım. Dedikten sonra niyetiniz niyetim, enerjiniz enerjim olsun ve bir durum bir yere varamayacak. Yaşadığınız bir durum var. Bu durumu bir yere taşımak istiyorsanız bu durum istediğiniz yere varmayacağını bilin istedi kartlarımız. Ve spiritüellik ve uygulanabilir bir deneyim içinde olduğunuz şu haftalarda aslında refah da önünüzde. Bunu da göz ardı etmeyin diyor. Sizin istediğiniz bir durum ya da istemediğiniz bir durum ne varsa bu bir yere varamayacakmış canlar. Ve sizler spiritüellik ile uygulanabilir bir deneyim kazanmış ve refah da önünüzde, bunu da unutmayın dedi. Sizler bu durum neyse aslında sizin hayrınız olacakmış. O varmasını istemediğiniz, varmayacak olan bu durum her neyse bu sizin için hayrınıza dedi. Olsa da olmasa da sizin hayrınız içinmiş canlar. Devam edelim. Ve odağınızı değiştirin bu hafta. Bu durum neyse bunu artık odağınızı buradan çıkartın ve değiştirin. Farklı bir konuya odaklanmalısın artık. Ve beklentilerin gerçekleşmedikçe mutsuz olan siz akrepler ancak sana ulaşmaya çalışan farklı imkanlar var. Artık gözlerini fırsatlara aç. Odağını değiştir. Sen bu durum, olay neyse, beklentin neyse bu gerçekleşmedikçe mutsuz oluyorsun. Bunu odağını değiştirdiğin an o mutsuzluğun biteceğini bize söyledi canlar kartımız. Yenileneceksiniz. Odağınızı değiştirdiğiniz an yenilenen bir siz varsınız. Ruhsal ve bedensel olarak yenilenmeniz gereken şu hafta, şu süreçte kötü enerjileri üzerinizden atarak hayatında yepyeni bir sayfa açacağın, açmak istediğin, açılmış olarak sistemin de desteğiyle önüne sunulacak dedi. Ve yardım almak veya yardım etmek sizin için bir mutluluk kapısı da olabilir. Yaşadığın olaylar, kötü olaylar varsa, güvenmediğin insanlar varsa bunları artık bir kenara bırak, kendine bir yardım al, yardım desteği al dedi. Tek başına bilinçsiz hareket etmek sizi bazen başarısız sonuçlar doğurtabilir dedi. Kendi başına hareket etmekten vazgeç. Eğer aşamadığın konular ve sıkıntılar varsa bu ruhsal ve bedensel olarak Yenilenmediğin bir dönemdeysen bir yardım almalısın dedi. Yardıma ihtiyacın var dedi sizin için. Tek başına bilinçsiz hareket ediyorsun. Bu nedenle zarara uğrayabilirsin dedi. Dikkat et buna dedi. Ve gerçekleşmesini istediğin, uzun zamandır dilediğin ve istediğin olayların gerçekleşme zamanı gelmiş arkadaşlar. Ve sizler dileklerin kabul olacağı, güzel haberlerin geleceği bir hafta içindesiniz dedi. Wow, çok güzel. Odağınızı değiştirin. Uzun zamandır dilediğiniz ve istediğiniz olayların gerçekleşme zamanı an be an sizinle olacak dedi canlar kartımız. Siz yeter ki odağınızı değiştirin. Yardımınızı, gereken yardımı alınız. Bu psikiyatrist olabilir, psikolog da olabilir, ne bileyim bir danışman olabilir. Siz yeter ki odağınızdan çıkın. Gerçekleşmesini istediğiniz neyse gerçekliğine kavuşacak dedi. Ve iyi tohumlar ekmişsiniz. Çok fazla iyi tohumlar ekmiş. Gelecekte ödüllendirilecek bir siz varsınız. Sistem tarafından çabalarınız ve yatırımlarınız sizin için kat be kat karşınıza çıkacak. Artı yeter ki sabırlı olun. Sabırlı olur iseniz sizler kazancınıza kazanç geçeceğiniz, alacağınız bir dönem. Dinlenecek ve gelecek için planlar yapacaksınız. Gereksiz kaygıları da artık bir kenara bırakmalısınız akrep burçları. Ve kutlamaya değer bir haber alacaksınız bu hafta. Hamilelik bekleyen akrep burçları bu hafta hamile olduğunuzu öğrenebilirsiniz. Artı etrafınızda hamile kalmasını istediğiniz bir eşiniz, dostunuz varsa ondan güzel bir hamilelik haberi alacaksınız. Ve akrepler, okuyan akrep burçlarımız bir mezuniyet gibi sevindirici, müjdeli bir haber bu hafta sizin için söz konusu. Bir teklif, dediğim gibi bazı beni dinleyen akrep burçlarımız nişan teklifi, düğün teklifi alabileceksiniz partnerinizden. Ve birbirinize yakın bir zamandan, bir topluluktan geçebilirsiniz. Ve sizler bu hafta eğleneceğiniz, mutlu olacağınız, sosyalleşeceğiniz bir haftadasınız. Bir düğün gibi organizasyonlara katılabilir. Orada artık bu ruhsal çöküntünüzü iyileştirmek için sosyalleşmek isteyebilir, topluluğa karışmak isteyebilir ve kutlamalara gidebilirsiniz dedi sizin için. Ve sizler çok emek vereceksiniz. O emeklerinizin iyi tohumlar eken siz akrep burçları bir konu veya meslek hakkında olabildiğince çok şey öğreneceksiniz. Ve okula geri dönen bazı akrep burçlarımız varsa, okulunu yarım bıraktıysa geri dönecek olan sizler bir seminere katılır veya bir danışmanlık alabilir ya da bir danışman olabilirsiniz.
Atama yapılabilirsiniz. Yani ne bileyim bir danışmanlık ataması yaşayabilirsiniz. Çünkü mezuniyet olduktan sonra bu atamayı yaşayacak olan siz akrep burçları, ayrıntıları dikkat edecek ve beceri isteyen bir mesleğiniz var. El sanatları gibi, resim gibi, boya gibi sevdiğiniz bu işi yapmak için artık çabalar ve çareler içindesiniz. Bulmuşsunuz, o çareyi de bulmuşsunuz ve mantıklı bir şekilde ilerleyecek ve mantık algınızı, kavrayışınızı, güçlülüğünüz ve dobralı bir hafta, dobra olacaksınız bu hafta. Heyecan verici zihinsel bir meydan okuma olabilir. Dahici içgörüleriniz, ihtiyacınız olan ama zor ulaşabileceğiniz bilgiler bu hafta sizin için söz konusu dedi. Ve belgeleri de dikkatlice inceleyin. Eğer imzalamanız gereken belgeler var ise bunları dikkatlice okuyup öyle imzalayın. Kandırabilirsiniz, dolandırılabilirsiniz dedi sizin için bu hafta. Ama mantığınızı kullanacaksınız siz akrepler. Zaten mantık insanısınız. Çoğunuz akrep. Benim tanıdığım çoğu akrepler mantık insanıdır. Duygularını çok belli etmezler. Biraz kendi içlerinde yaşarlar olayları ve durumları. Heyecan verici bir durum ve olay olacak bu hafta sizin için ve mutluluğunuza doğru ilerlemek ve adım. Bu kariyeriniz, işiniz her neyse çok emek vereceksiniz ve ulaşabileceğiniz bir konu var. Yani öğrenmek istediğiniz bir konu, bir olay var. Bunu biraz zor ulaşabileceksiniz bu bilgilere ama dikkatlice olursanız, dikkatli olur, belgeleri dikkatli inceler ve imzalarsanız kazanan taraf siz olacaksınız. Çünkü iyi tohumlar ekmiş, geleceğiniz ödüllendirilecek sistem tarafından dedi. Aldık, kabul ettik. Haftanız güzel geçsin. Hoşça kalın.